Evet sevgili gençler, felsefeyle tanışmanın dördüncü testinin video çözümleriyle beraberiz. Hemen testteki sorularımızın çözümlerini ayrıntılı bir biçimde ele almaya başlayalım. Bu parçada felsefenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır? Felsefenin ele aldığı konular gözlenebilen olgularla sınırlı değildir. Felsefe var olanın ötesinde soyut metafizik gerçekliği de sorgular. Bu yüzden felsefenin ortaya koyduğu cevaplar herkes için ortak cevaplar değildir. Filozofun düşüncesi kişilik özelliklerinden, eğitiminden ve kültüründen etkilenir. Şimdi hangi özellik vurgulanmaktadır? Bak diyor ki felsefenin ortaya koyduğu cevaplar herkes için ortak cevaplar değildir. Yani filozofun, dikkat et, filozofun neyi? Kendi bireysel görüşüdür. Oradaki bireysel görüş filozofun o konuya ilişkin ortaya koyduğu neyi ifade eder? Öznelliği ifade eder. İşte bunun için felsefede öznellik, yani bireysellik, yani filozofun o konuya ilişkin kendi görüşünü ortaya koyması mantığı vardır. Bu da bizi Bursa cevabına götürür. Bu parçaya göre felsefenin işlevi aşağıdakilerden hangisidir? Sosyoloji toplumlar, toplumsal olaylar arasındaki ilişkilerin ortaya çıkış nedenlerini araştırır. Oysa felsefe toplumun ne olduğunu sorar. Psikoloji insan davranışları ve davranışlar arasındaki ilişkileri sorgular. Oysa felsefe yaşam ve ruhun ne olduğunu sorgular. Bilimlerin hepsi doğruyu bulmaya amaçlar. Oysa felsefe doğrunun ne olduğunu sorar. Felsefe bilimlerin ele almadığı en genel soruları sorar. Şimdi felsefenin işlevi nedir? Bakalım. Anlama ihtiyacını giderme. Hayır. Mutlu olmayı öğrenme. Hayır. Olanı değil, olması gereken araştırma. Bak diyor ki bilimlerin hepsi doğruyu bulmaya amaçlar. Oysa felsefe doğrunun ne olduğunu sorar. Bak felsefede olan değil sevgili gençler. Hep ne ön planda? Olması gereken. Doğrunun ne olduğu, olması gereken doğru ne? Dolayısıyla felsefe hep olması gerekeni araştırır. Bütün var olan tem, var olanların temel ilkelerini araştırma. Hayır. Olanları farklı bakış açısıyla değerlendirme. Hayır. Burada hep ve en önemli madde bilim olanı, felsefe olması gerekeni inceler sevgili gençler. Dikkat.
Hemen üçüncü sorumuz. Bu parçada felsefenin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Felsefe bir ölçüde filozofların zaman içinde yaşadıkları bir serüvendir. Bu yolculukta her filozof başka bir serüven yaşamakta ve kendi ütopyasına kendi karar vermektedir. Filozoflar kurdukları felsefi sistemlere duyguları, emekleri ve düşüncelerini aktarırlar. Kısacası filozoflar hem aynı pencereden bakmıyorlar hem de aynı şeyi görmüyorlar. Ortaya koydukları, ortaya koydukları sistemlerse insan beyninin en düşsel ve yeni olan yaratılarından başka bir şey değildir diyor. Şimdi bu parçada felsefenin hangi özelliği bak diyor ki ortaya koydukları sistemlerse insan beyninin en düşsel ve yeni olan yaratılarından başka bir şey değil. İşte burada hangi özellik vurgulanıyor? Dikkat et. Filozoflar aynı pencereden bakmıyorlarsa, aynı şeyleri görmüyorlarsa burada neyin üzerine bir işaret var? Bireyselliğin. E o zaman vurgulanan nokta ne olacaktır? Bireysel ve yaratıcı bir eylem olduğu vurgusu olacaktır. Mistik, olağan üstü ya da olağan dışı. Akla dayalı düşünüş, sistematik. İnsanın en anlamlı eylemidir. Evet, düşünme ve bilme arayışı olması gerekeni amaçlayan bir bilgidir. Evet, ama burada daha çok bireysellik ve yaratıcılıktan bahsettiği için sorumuzun doğru cevabı Adana. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Fikirlerin serüvenini tek bir coğrafya ya da kültür dünyasının sınırlarına hapsetmek dogmatizmler yaratır. Felsefe, öğrencinin fikirler serüvenindeki çoğulcu yapıyı kavrayabilmeleri için felsefenin başlangıç öyküsüyle birlikte Mısır, Hint ve Çin felsefelerinin serüvenini de bilmeleri gerekir. Şimdi hangilerine ulaşılabilir? Bakalım. Felsefenin her toplumda değer görmediğine, böyle bir şeyden bahsetmiyor. Felsefenin farklı toplumlarca zenginleştirildiğine, bak her ne kadar biz İonya medeniyetinden ortaya çıktığını varsaysak da Mısır, Hint ve Çin felsefelerinin serüvenini de bilmeleri gerekir. Dolayısıyla sen bugünün felsefesinde farklı toplumlar tarafından zenginleştirilmiş bir felsefi düşünce sistemiyle karşı karşıyasın. İşte bunun için Bursa seçeneği bizi ne yapacak? Cevaba götürecektir.
Hemen beş. Bu parçaya göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Bacon, Locke, Hume ve Mill gibi empirist düşünürlerin deneysel açıdan, Descartes, Spinoza ve Leibniz gibi rasyonalist filozofların ise teorik açıdan yeni çağ felsefesine katkıları inkar edilemez. Buna karşılık çeşitli varlıkları araştıran ve kesin bulgular ortaya koyan bilim dallarının felsefi disiplinler üstündeki etkileri de inkar edilemez. Şimdi bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bak dikkat et. Şimdi Descartes'in, Spinoza'nın, Leibniz'in görüşleri var. Artı buna karşılık çeşitli varlıkları araştıran ve kesin bilgiler ortaya koyan bilim dallarının felsefi disiplinler üstündeki etkileri de inkar edilemez. Bakalım. Felsefe ve bilim varlığa aynı şekilde yönelir. Hayır. Felsefedeki gelişimle bilimdeki gelişim ters orantılıdır. Hayır. Bilimsel araştırmalar felsefi açıklamalardan bağımsızdır. Hayır. Doğa olayları arasında kesin belirlemeler yapılamaz. Hayır. Bilimle felsefe arasında zorunlu ve gerekli bir ilişki vardır. Dikkat et, disiplinler üstündeki etkileri inkar edilemez. O zaman bilimle felsefe arasında bir ilişki var mı? Var. Konu alanlarında, içeriklerinde zamanla farklılaşmalar olabilir. Ama bilimle felsefe arasında zorunlu ve gerekli bir ilişki vardır. Çünkü bilimden felsefe yararlanır, felsefeden bilim yararlanır diyeceğiz. Parçaya göre felsefenin ortaya çıkışıyla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Felsefe merceğini yontan kişiler insanlığın tarihi kadar yaşlıdır. İnsan dili kullanmaya başlayıp destanlarını, mitolojilerini oluşturmaya geçtiğinde felsefe merceği yontulmaya başlandı. Şimdi hangisine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Bilimin ilerlemesine bağlı olarak ortaya çıktı. Hayır. Özgür toplumlarda ortaya çıktı. Hayır. Ekonomik refahın olduğu toplumlarda ortaya çıktı. Hayır. İnsanın varoluşuyla ortaya çıktı. Bak, felsefe merceğini yontan kişiler insanlığın tarihi kadar yaşlıdır. O zaman insanın varoluşuyla beraber felsefenin de bir tarihi vardır. O zaman nasıl ortaya çıkmıştır? İnsanlığın varoluşuyla ortaya çıkmıştır. Sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olmuştur. İnsan dünyayı anlamlandırma çabasıyla oluşturduğu sorulara eksiksiz, kesin cevaplar bularak varlık, bilgi ve değerler üzerinde tam ve bütün bilgiye ulaşması aşağıdaki felsefe kavramlarından hangisiyle ifade edilebilir?
Dikkat et, insanın dünyayı anlamlandırma çabasıyla oluşturduğu sorulara eksiksiz, kesin cevaplar bularak varlık, bilgi ve değerler üzerinde tam ve bütün bilgiye ulaşması. Dikkat et, tam ve bütün bilgiye ulaşmanın adı neydi? Hikmetti. Felsefe ile hikmet arasındaki mantık neydi? Felsefe hikmete ulaşma çabası içerisindeydi. Felsefe hikmeti bulmuş mudur? Hayır. Tam ve bütün bilgiye ulaşmamıştır. Ama o tam ve bütün bilgiye ulaşabilmek için bir arayış içerisinde, felsefe hikmete ulaşma çabası içerisinde. Dolayısıyla sorumuzda verilen kavramsal bilginin cevabı Ceyhan seçeneğidir. Bu parçada verilen açıklama felsefenin hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır? Felsefenin konuları yüzyıllardır düşünürlerin aklını kurcalamaktadır. Bu problemler her dönemde yeniden ele alınmış ve herkes tarafından ilgiyle karşılanan açıklamalarla temellendirilmiştir. Çünkü felsefe belirli bir dönem ya da belirli bir mekanda yaşayan insanlara değil, herkese hitap eder. Yakaladın mı şuradaki ifadeyi? Herkese ifade eder. Türkiye, Fransız'a, İtalyan'a değil, herkese hitap etmesi felsefenin nasıl bir özelliğe sahip olduğunu gösterir. Evrensellik. Yani sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olarak tanımlanabilir diyeceğiz. Buna göre bir düşüncenin felsefi olabilmesi için öncelikle hangi özelliğe sahip olması gerekir? Felsefeyi boş laf ve zaman kaybı olarak görenler bile aslında felsefe yapmaya çalışmaktadır. Ama bu eleştiriler hala felsefeden pek uzaktır bu halleriyle. Zira neden böyle düşünüyorsun diye sorulduğunda verecek mantıklı ve tutarlı bir cevapları yoktur. Dikkat et. Şimdi burada neyi sormuş bana? Buna göre bir düşüncenin felsefi olabilmesi için öncelikle hangi özelliğe sahip olması gerekir? Dikkat et. Mantıklı ve tutarlı bir cevapları yoktur. O zaman o düşüncenin felsefi olabilmesi için verilecek cevabın ya da ortaya koyacak savın mantıklı ve tutarlı bir temellendirmeye sahip olması gerekir. Aslında burada etkin bir akıl yürütme sürecinin gerçekleştiğini görüyoruz. Dolayısıyla vurgulanan kavram nedir derse sevgili gençler, mantıklı, tutarlı bir temellendirmeye, yani argümana, yani dayanağa sahip olması. Bu da bizi Bursa cevabına götürecektir.
Bu parçada iddiaları dile getiren biri aşağıdaki görüşlerden hangisini eleştirmektedir? Felsefenin genellikle boş bir uğraşı olduğu söylenir. Bu iddiada bulunanlar yaşamda ne işimize yarıyor argümanını kullanırlar. Oysa ki yaşam sadece işe yarayan bilgilerle gelişmez. Bazen sadece düşünmek, aklı kullanmak, hatta düşünce üzerine düşünmek gereklidir. Zaten düşünmek yaşamı da geliştirir. Bu parçada iddiaları dile getiren biri aşağıdaki görüşlerden hangisini eleştirmektedir? Bak, bazen düşünmek için düşünmek, aklı kullanmak gerekir. Yani sana bazen bilginin, sana bazen bilginin faydacılığı, pragmatist yönü bir katkı sağlamaz diyor. Sadece bunu düşünme diyor. Bilgiye böyle bakma diyor. Dolayısıyla burada eleştirilen şey nedir? Bilginin amacı pratikte fayda sağlamaktır. Hayır. Bazen diyor sadece düşünmek, sadece akıllı kullanmak, hatta düşünce üzerine düşünmek gerekir. Dikkat et. <coughs> Düşünce üzerine düşünmek felsefenin refleksif yönüne işaret ederdi. Dolayısıyla burada verilen cevap Bursa seçeneği olarak ne yapılabilir? Tanımlanabilir diyeceğiz. Hemen on bir. Bu parçada aşağıdakilerin hangisi üzerinde durulmaktadır? <coughs> Pardon gençler. Gerçek filozof edindiği bilgileri yetersiz bulan, sahip olduğu bilgilerin doğruluğundan kuşku duyan, sürekli arayan ve eleştiren kişidir. İnançların, törelerin, alışılagelmiş düşüncelerin dışına çıkamayan bir kişi filozof olamaz. Şimdi hangisi üzerinde durulmaktadır? Bakalım. Felsefenin tarihsel gelişimi. Hayır. Filozofun toplumsal görevi. Hayır. Felsefenin topluma katkısı. Hayır. Felsefenin bilime katkısı. Hayır. Felsefe yapabilmenin koşulu. Şimdi felsefe yapan kişi kim? Filozof. Filozof dediğin kişi ne yapacak? Edindiği bilgiyi yetersiz görecek. Ne yapacak? Sürekli <coughs> septik olacak. Sürekli arayacak. Sürekli eleştirecek. İşte bir filozof zaten bunları yaparsa otomatikmen felsefe yapmış olabilir. Zaten kişi bunları yapmıyorsa felsefe yapmıyordur. <coughs> Sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olarak tanımlanabilir. Parçada felsefenin hangi özelliği dile getirilmektedir? Felsefe yalnızca dünyanın ne olduğu sorusuna yanıt aramakla kalmaz. Dünyaya karşı nasıl bir tutum takınılması gerektiğine de yanıt getirir. Şimdi hangi özelliği dile getirilmiş? Bakalım.
Bak, dünyanın ne olduğu sorusuna yanıt aramakla kalmaz. Dünyaya karşı nasıl bir tutum takınılması. Bilimin eleştirisini yapma, metafizik problemlerle uğraşma, bir yaşam tarzı önerme, bir evren açıklaması yapma. Hayır, burada felsefenin hangi özelliği kullanılmış gençler? Çok pardon. Kapsayıcılık. Dolayısıyla diyor ki sadece dünyanın ne olduğuyla ilgilenmez. Dünyaya karşı nasıl bir tutum takınılması. Dolayısıyla felsefenin kapsayıcı olması onun bakış açısını genişletir, eleştirelliğine ciddi bir katkı sağlar. Sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olur sevgili gençler. Evet, felsefeyle tanışmanın dördüncü testini de tamamlamış olduk. Hemen beşinci testimize doğru yol alıyoruz. Hadi bakalım çalışmaya devam gençler.